Ya ben önce şunu söyleyeyim, hep bu aynı soru geliyor. İşte Gençlerbirliği zaten temelden beri Süper Lig'de oynadı. Yani yirmi dokuz yıl bir fiil Süper Lig'de oynayan takım bir şanssız bir şekilde küme düşmüştü. Sonrasında sağ olsun başkanımızın büyük emeği e, neticesinde de karşılığını alarak da bir yıl aradan sonra tekrar Süper Lig'e çıktı. Yani bizim burada her şey iyi gidiyor. Hiçbir problem, sıkıntımız yok. İyi bir aile olduk. Yeni gelen yabancı oyuncularımız, geçen sene kalan oyuncularımız ve genç takımdan, yani pilot takımımızdan ve U on dokuzdan aldığımız oyunculardan iyi bir ekip olduk. E, mevki olarak da bir iki tane transferimiz daha var, düşündüğümüz oyuncular, görüştüğümüz oyuncular var. Yani Erzurum kampı bizim için iyi geçti. Orada bir iki hazırlık maçı oynadık. E, burada şimdi kampımız gayet iyi geçiyor. Milli takımdaki oyuncularımız da bizimle beraber. Yabancı oyuncularımız da bizimle beraber. E, başkanımız da her gün bizim yanımızda. Hiçbir problem, sıkıntımız yok. Bugün bir hazırlık maçı oynayacağız. Sonrasında pazartesi günü bir hazırlık maçı da oynatıp kampı bitireceğiz. Sonrasında Ankara'ya dönüp spor yazarlarla oynayacağız. Ya bizim işimiz şöyle, Mert Çetin'in Fenerbahçe gündeminde olduğu için onun her an gitme durumu olabilir. Tabii onun kararını başkanımız Sayın Murat Bey verecektir. Ama biz Mert kalsa da biz bir stoper daha almayı düşünüyoruz. Ee, bir tane de orta saha almayı düşünüyoruz. O da bizim Diallo'nun e, kolunun kırılmasından dolayı o mevkide bir oyuncu düşünüyoruz. Yani iki oyuncuyla transferi kapatacağız. Abi Gençlerin her zaman hedefi vardır. Biz bu ligin e, sürpriz takımlarından olmak istiyoruz. Bu ligden ses getiren bir ekip olmak istiyoruz. Ben hep söylüyorum, Gençlerbirliği yıllarca Türk futboluna çok büyük oyuncular kazandırdı. Yine Türk futboluna oyuncular kazandırmak istiyoruz. Alacağımız puanlarla da hedefimizi belirlemek istiyoruz. Yani bu ligde kalıcı olmak istiyoruz tekrar. Yani herkesin beraber destek içerisinde taraftarımızdan, başkanımız, yönetimimiz, biz ekip olarak, futbolcu olarak çok güzel işler yapacağız. Onu da bütün taraftarlarımıza, camiamıza göstereceğiz. Ya Akhisar biliyorsunuz geçen sene bana göre e, şanssız bir şekilde küme düştü. Yani düşmemesi gereken bir takımdı. İyi bir ekipti. Yani camiasıyla onlar da epey Süper Lig'de oynadılar. Yani iyi bir takımları vardı ama biz hiç mesela düşecek diye bir hesaba katmıyorduk ama şanssızlıklar yaşadılar diye düşünüyorum. E, bir sene önce biliyorsunuz Türkiye Kupası'nda güzel işler yaptılar. Bu sene yine Türkiye Kupası'nda güzel işler yaptılar. Yani iyi bir ekip, iyi bir teknik direktörleri var Mehmet Hoca. E, giden arkadaşlar da iyi teknik direktörlerdi ama şanslı bir şekilde düştüler. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah Süper Kupa'da e, tekrar Galatasaray'dan ikisinden birisi kazanır. Hangi takım kazanırsa tebrik ederiz. Ama Akhisar iyi bir camia, iyi bir ekip, iyi bir teknik direktörleri var. Güzel işler yapacaklar bu sene. Ya ben şunu söyleyeyim. Bir kere taraftarlarımız e, sabırlı olsunlar. Biz iyi bir ekip kurduk.
Yani iyi bir takımımız var. Bizim hep söylüyoruz, dinamik, genç, mücadele eden, savaşan bir takımımız olacak. Yani biz özellikle oynadığımız hangi maç olursa olsun hiç bizim için fark etmez. Biz bütün maçları kazanmak üzerine plan yapıyoruz. E, Süper Lig'de de biliyorsunuz e, kazanan takımlar bir adım öne çıkmış oluyor. Biz de bunları gerçekleştirmek istiyoruz.
Ee, şimdi biz ikinci etap kampındayız. İlk etap kampı bayağı yorucu geçti. Tempolu antrenmanlar yaptık. İkinci etap kampı da öyle geçiyor. Bugün ikinci etapın ilk hazırlık maçını oynayacağız Akhisarspor'la. Ee, yani kendimizi görmek için e, önemli bir maç bizim için de. İnşallah güzel olur. Tabii şu anda bir iki tane daha eksiğimiz olduğunu düşünüyorum e, transfer olarak. Onlar geldikten sonra genç ve dinamik bir kadro kurdu Mustafa Hoca. Ee, ben de yani iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Yani e, yaşlısıyla genciyle dinamik, genç, koşan, mücadele eden bir takım olduğumuzu düşünüyorum. E, ben de e, elimden gelen mücadeleyi göstereceğim. Taraftara tabii ki de bir mesajımız var. E, geçen sene P T T birinci Lig'de bize çok destek oldular. Bu sene de Süper Lig'de inşallah e, yani bütün kombineleri e, alırlar. Formalarımız da dün tanıtımı oldu. E, her türlü desteklerini bekliyoruz. İnşallah bütün tribünleri doldururlar. İki tane hazırlık maçı oynayacağız bu kampta. Ondan sonra e, Ankara'ya döneceğiz. Orada da bir iki tane hazırlık maçımız var. Ondan sonra e, ligler başlıyor zaten. Sanırım bir yirmi gün falan kaldı. İnşallah en iyi şekilde e, taraftarımıza ve de kulübüne yakışan şekilde temsil ederiz.